Merhaba Hasret, nasılsın?
Merhaba Burak, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ ol. Şimdi ilk soru. Kendini kısaca tanıtabilir misin?
Tabii ki. Ben Hasret Soysal, Yönetim Bilişim Sistemleri son sınıf öğrencisiyim. Şu anda da Microsoft'ta satış departmanında uzun dönem olarak staj yapıyorum.
Evet. Peki Microsoft'la tanışman nasıl oldu? Ya da buradaki işe başlamanın hikayesi nedir?
Şöyle, Microsoft'la aslında benim tanışmam yaklaşık 5 yıl önce oldu. Çok uzun bir zamandan <laughs> bahsediyorum, biliyorum. 5 yıl önce henüz ben hazırlık öğrencisiyken bir arkadaşım sayesinde Microsoft Student Partner programından haberim oldu. Bu programa başvurdum ve önce MSP adayı olarak, daha sonra da MSP olarak devam ettim. Yaklaşık 3,5 yıl boyunca öğrenci partneri diye çevirebiliriz bunu. Öğrenci partnerliği yaptım Microsoft'un. Sonrasında önce Developer Experience departmanında, ardından da şu anda bulunduğum satış departmanında staja başladım. Neredeyse de birinci yılımı doldurmak üzereyim stajımda da. Öyle.
Peki şu anda Microsoft'ta tam olarak ne yapıyorsun? Bunu açıklayabilir misin? Yani çok aç demiyorum da yani basitçe nasıl anlatabilirsin?
Hı hı. Tabii. Şöyle anlatayım. Benim departmanım satış departmanı. Enterprise Partners Group diye geçiyor. Biz kurumsal müşterilerle ilgilenen bir departmanız ve onlara çözümlerimizi sunuyoruz aslında. Kendi içerisinde bir segmentasyonları var ve bu şekilde bu segmentler halinde müşterilerimizle ilgileniyoruz gibi düşün. Her segmentin kendi account manager'ı vesaire oluyor ve bunlar üzerinden biz aslında çözümlerimizin satışını gerçekleştiriyoruz diyebilirim. Bu şekilde ben de ekibime buradaki işleriyle, ofisteki işleriyle yardımcı olmaya ve destek olmaya çalışıyorum.
Evet.
Böyle.
Peki. Peki ilerleyen zamanlarda Microsoft'ta çalışmak istiyor musun ya da Amerika'da ya da başka bir Avrupa ülkesinde ya da ne bileyim MIA'da çalışma gibi bir isteğin var mı?
Hı hı. Hı hı. Çok doğru bir soru aslında. Tam böyle son sınıf öğrencisine sorulacak bir soruyla geldin. Yani tabii ki herkesin hayalidir Microsoft'ta çalışmak. Yani bu kadar zamandır burada bir şekilde var olan biri olarak ben de çok isterim Microsoft'ta çalışmayı. Yani nerede çalışmak istediğime çok karar veremedim aslında. Hani her departman birbirinden farklı ve birbirinden keyifli olduğu için aslında. Tabii ki de Microsoft'ta çalışmak istiyorum ama onun haricinde yurt dışında da çalışmak istiyorum. Ya ikisi aynı anda olursa süper olur tabii ki ama yani yurt dışında da çalışmak isterim. Zaman ne gösterecek bilmiyorum ama yani Amerika'da olabilir, Avrupa'da olabilir, Orta Doğu'da olabilir. Bilmiyorum. Göreceğiz.
Peki, şimdi üniversitede okuyan arkadaşlarımız var, biz de öğrenciyiz.
Hı hı.
Bu arkadaşlarımız için, bu tarz şirketlerde çalışmak isteyen arkadaşlar için ne tavsiye edersin? Mesela okul zamanında ne yapsınlar? Yani Microsoft'la senin tanışmanın hikayesi var.
Hı hı.
Onlar bu tarz şirketlerde çalışmak için neler yapmalılar üniversite zamanında?
Hı hı.
Tavsiyelerin neler?
Şöyle söyleyeyim, aslında benim öğrencilik hayatım boyunca, özellikle üniversite öğrenciliği hayatım boyunca en fazla faydasını gördüğüm konu sürekli birileriyle konuşmak ve onlardan bir şeyler öğrenmeye çalışmak oldu. Onlara verebileceğim en büyük tavsiye, bence en önemlisi, olabildiğince çok insanla konuşup olabildiğince çok şey öğrenmeye çalışmaları. Çünkü her insan size inanamayacağınız kadar çok şey katabiliyor. Hiç beklemediğiniz bir anda, hiç beklemediğin, öğrenmeyi beklemediğiniz bir şeyle çok bambaşka kapıları açabiliyorsunuz. O yüzden bence onlara verebileceğim en önemli tavsiye olabildiğince çok insan tanımaları, olabildiğince çok tecrübe kazanmaları, bunu yaparken de iletişimlerini iyi tutmalarını öneriyorum. Meraklı olmalılar.
Evet, yani kısaca çevre bu olay için her şey gibi söyleyebiliriz.
Aynen öyle. Evet, çevrelerini olabildiğince nasıl söyleyeyim, olabildiğince onlara bir şeyler katabilecek insanlarla yan yana durmaya çalışsınlar ki bunun sonucunda çok fazla onlar için getirisi olan bir süreç olacak.
Çok teşekkür ederim Hasret.
Ben teşekkür ederim.